Evet, haydi Berka. Yaz orayı.
Evet.
Güzel güzel güzel. Yakın gidiyor. Evet.
Oo.
<laughs> İlkerimi vurma. Devam.
Devam.
<laughs> Haydi Berka, daha iyi daha iyi, bravo.
Güzel. Elde var bir.
Haydi Pilates. Evet, son iki son iki güzel olsun.
Yaptın.
Haydi Berka. Yaz.
Oğlum adama bak adama.
Evet, bravo. Evet, harika gidiyorsun. Aynen. Evet, kontrollü. Bravo.
Oy.
<laughs> Evet, aha.
Harika Furkan. Devam. Devam.
Geldi. Evet. Evet, bravo. Hadi. Aa! <laughs>
Haydi Kadir. Uy bir. Bravo. Haydi Kadir.
Yavaş.
Dayan İlker'im.
Haydi Kadir.
Haydi bakalım Kadir'im.
Aha. <laughs> Bravo Kadir. Aferin sana. Ne yaptın be? Vur. Haydi Terminator.
Evet.
Of.
Elli.
Evet. Yap yap.
Haydi İlker'im öldürdü.
<laughs>
Kadir'im aç şu bacakları.
Devam.
Haydi İlker.
Haydi.
Oy bravo sana. Sonuncuyu yap. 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 Oy bravo İko.